Komutanım, komutanım çok acıyor vallahi. Biliyorsunuz ben çok dayanıklı bir askerim ama el bombası çok yakınımda patladı.
Abartma çocuğum, abartma.
Aa.
Sen cesur bir Türk askerisin.
Geçmiş olsun.
Ha, teşekkür ederim. Durun tahmin edeyim. Siz melek hemşire olmalısınız, öyle değil mi?
Evet benim.
İltifat edeceğim. Anlattıkları kadar güzelmişsiniz. Neyse. Kendimi tanıştırayım ben. Yüzbaşı Volkan. Volkan Yılmaz.
Rütbeniz üsteğmen.
<laughs> Çok zekice. Bu da küçük bir şaşırtmaca işte. Askeri operasyonlarda kullandığımız bir taktik. Mesela şu yaralı Mehmetçik de aslında çavuştur. Ama gördüğünüz gibi er mesela.
Karıştırdınız komutanım, teğmenim ben.
Sus evladım sus. Şoktasın. Kendine gel. Şoktasın. İyileşeceksin. İyileşeceksin.
Ne vuruyorsun oğlum kızın önünde? Ah.
Yaralısın asker. O yüzden affediyorum seni, tamam mı? Kendini de değil. Böyle durumlarda olgun davranırım. Efendim ne de olsa yani olgun bir erkeğim ben. Hazır yeri gelmişken bir şey sormak istiyorum size. Olgun erkeklerden hoşlanıyor musunuz?
Ben... Hastanın nesi var? Doktor çağırayım mı?
Hiç gerek yok. Ben sizin bilginizin ve engin tecrübenizin bu işi kotarabileceğine inanıyorum.
Evet ama ben daha yeni mezun oldum.
Olsun canım. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde henüz 21 yaşındaydı. Ben size güveniyorum. Hatta deneyelim şimdi. Şu gözlüğü şöyle bıraktım efendim. Ellerimi tutun. Tutun tutun, korkmayın. Tutun tutun, ellerimi tutun. Ha. Şimdi ne hissediyorsunuz?
Hiç.
Gördün mü Jumbo? Gördün mü? O kadar tecrübeli ki elimi tutmasıyla hiçbir şeyimin olmadığını anladı. Tebrik ediyorum efendim. Bravo. Bravo.
Şş, bir de benim elimi tutsun bakayım ya. Oh.
Sus asker sus! Biz teyakkuza geçtik, seni kurtarmaya çalışıyoruz. Senin yaptığın halta bak. Yat! Biz Melek hemşireyle senin durumunu tartışacağız. Buyurun efendim, şöyle gidelim. Pardon, buyurun. <laughs> Komutanın yüzünü görecektiniz. Bakın efendi, bir muharebe kazanmak, bütün bir savaşı kazanmak anlamına gelmez. Neyse efendim, yine bir gün bir operasyondayız. Ben en önden yürüyorum. Ne öyle sürüneceğim yerlerde falan. Bakın, kurşun adres sormaz diye bir tabir vardır. Herhalde bunu duymuşsunuzdur daha önce.
Ya komutanım sıkıldım ben ya. Hem daha git mutfakta yemek yapacağım ben.
Ha, git tabii çocuğum git. Biz senin neyin olduğunu sana daha sonra bildiririz. Hadi taburcu oldun hadi.
Ben bir baksaydım.
Yok efendim, ilgilenmeyin. İlgi görünce şımarıyor.
Yaş kaçtı sizin?
21.
Maşallah canım benim. Pek de gençmişsin.
Siz de pek yüzbaşı gibi durmuyorsunuz.
<laughs> Değil mi efendim? Üniformadandır, genç gösteriyor. Sever misiniz üniformalı erkekleri? Ha? Var mı böyle bir fanteziniz?
Anlayamadım.
Hadi hadi. Ben anlatamadım. Efendim ben üniformalı bayanları pek severim. Hiçbir üniformayı, formayı ayırt etmem, seçmem. Mesela lise forması, yeri gelmişken söyleyeyim. Mesela hemşire forması pek severim.
Ben gidiyorum oğlum.
Hadi yavrum git. Selametle, selametle hadi.
Askerlerinizle ne kadar samimisiniz.
Öyleyimdir efendim, huyum kurusun. Rahmetli Hulusi Kentmen gibiyim, dayanamıyorum, ne yapayım? Efendim herkesle samimi olmak istiyorum. Ben buyum. Mesela sizinle de samimi olmak istiyorum. Mesela size sarılmak istiyorum ben. Böyle sevgi yumağı olmak istiyorum. Sen de ister misin ha?
Anam!
Ne oldu asker? Aman diyeyim.
Ne oluyor burada?
Vallahi bir bilsem.
Üniforma ne kadar yakışmış size böyle üsteğmenim.
Sağ olun komutanım. Müsaade ederseniz önce bir salavat getireyim. Sonrasında siz benim canımı alırsınız muhakkak.
İşiniz yoksa kapının önüne kadar çıksak diyorum üsteğmenim.
Çıkalım komutanım. Beni hep böyle hatırla.
Nasıl?
Nasıl nasıl? Böyle yakışıklı, sempatik vesaire vesaire.
Gel.
Hamza'dan Pınar Erzurum. Komutanım arkadaşlarla bir maruzatımız vardı.
Arkadaşlarla cümbür cemaat gelmediniz yine inşallah.
Yok komutanım yok. Yani cümbür burada da cemaatten eksikler var.
Celal'ım komutanım.
Gelin bakalım. Evet arkadaşlar, sizi dinliyorum.
Komutanım, buraya üniversite inşa edip alayı dağıtacaklarmış, doğru mu?
Daha bir şey belli değil arkadaşlar.
Doğruymuş.
Dediğim gibi Naci, daha bir şey belli değil. Arazinin uygun olup olmadığına ölçüm yaptıktan sonra karar verecekler.
Ama eğer uygunsa hepimizi başka başka yerlere dağıtacaklar değil mi komutanım?
Öyle olma ihtimali de var tabii.
Ben ne yaparım komutanım? Doğru düzgün hiçbir şey bilmiyorum. Askerliğimin bitmesine de çok zaman var. Üstelik uyur gezerim.
Komutanım ya bir yol bulsak da birbirimizden ayrılmasak ha.
Arkadaşlar, bu tip kararlar yüksek makamlarca veriliyor. Maalesef benim de yapabileceğim bir şey yok.
Ama siz koskoca fırtına üsteğmensiniz komutanım. Yani yaparsınız bir şeyler, sizi tanırlar. Yani ne olur bizi arkadaşlarımızdan ayırmayın komutanım. Biz birbirimizi çok seviyoruz, ayrılamayız vallahi.
Biliyorum Şakir. Arkadaşlarınızı ne çok sevdiğinizi, birbirinize ne kadar bağlı olduğunuzu, birbiriniz için her şeyi yapabileceğinizi biliyorum.
Sinyor devriyeye çıktı. Yarım saatimiz var.
Çocuğa yumruk attın. Şimdi de arkasında iş mi çeviriyorsun be ya? Ben yokum abi.
Abicim öyle değil. Bir dinleyin önce. Bizim Seyfi'nin kardeşi hastaymış.
Geçmiş olsun. Neymiş durum?
Böbrek hastası. Bölük komutanı para vermek istedi ama kabul etmedi.
Etmez tabi oğlum. Paraya ihtiyacım var herifin. İtalya'da falan yaşıyor.
Yok be abi. Kazın ayağı öyle değil. Babası birkaç sene önce vefat etmiş. Durumları iyi değil.
Para toplayacaksak haber veririm ne lazımsa.
Eyvallah. Ama daha güzel bir şey yapacağız. Bir eğlence gecesi düzenlenecek. Biz de bilet satacağız.
Toplanan da Seyfi'ye verilecek ha?
Eyvallah, aynen öyle.
Ben sevdim bu işi be. Ne yapacağız gecede? Ulan kartopu çalsın, ben de dansöz kılığında dans edeyim ha. <laughs>
Arıza abi, kızma ama sen de her fırsatta kadın kılığına girmeye çalışıyorsun. Alışkanlık yapmasın. He? Nasıl söyledim?
Tosun, tosun.
Bundan sonraki geceyi de Hamza'nın ameliyat parası için yaparız herhalde.
Hadi lan oradan.
Dinleyin, dinleyin. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceleri oynayacağız arkadaşlar.
Bu şey mi? Hani Alman filmi. Liseli kızlar falan var.
Yuh! Lan bildiğimiz Pamuk Prenses be.
Abi kızlar oynuyordur o.
Ya tamam da kendimize uyarlayacağız işte. Ne dersin usta? Bir el atarsın değil mi?
Tabii ki yaparız babacığım. Yalnız bir şartla. Pamuk Prensesi ben oynayacağım.
Tövbe tövbe.
<laughs> Şaka lan şaka. <laughs>
Allah'ım yarabbim. Kim kimi oynayacak?
Ben altı olacağım.
O ne be?
Yedi cücük yok mu? Altıncısı benim işte. Uğurlu sayım.
Cücük değil oğlum o, cüce. Hem atları var onların.
Aa, cücelerin mi adı var? Doğru ama bu cüceye de Mehmet diyoruz.
Ebene kaymaklı geliyor şimdi.
Destek, köstek, karargah destek. Biz tam yedi neferiz. 14 kollu bir deriz. Biz tam yedi neferiz. 14 kollu bir deriz. Var mı bize nöbet yazan, hey nöbet yazan, hey nöbet yazan. Var mı bize nöbet yazan, hey nöbet yazan, hey nöbet yazan.
Aa, sen de kimsin?
Evimize bir kız girmiş la.
Ne arıyor evimizde?
Parola.
Ama siz cücesiniz.
Parolayı bildi.
Sen de kimsin?
Pamuk Prenses. Peki siz kimsiniz?
Bizler yedi cüceyiz. Ben Bilgin.
Ben huysuzum.
Ben şaşkın.
Arıza.
Komando.
Şopar. Hasan ben de Temel. Memnun oldum.
Cücelerin adı böyle miydi?
Hayır komutanım.
Merhaba güzel kız.
Merhaba teyzeciğim.
Bana bir bardak su verir misin? Çok susadım.
Buyurun teyzeciğim. <laughs>
Sağ ol evladım. Karnın aç mı? Ben de sana yiyecek bir şeyler vereyim.
Aç teyzeciğim. Komando cüce alay mutfağından dönmedi daha. Yiyecek hiçbir şey yok.
Al kızım, bunu ye.
Bu ne teyzeciğim?
Kara şimşek kızım.
Taş çıkmaz içinden değil mi?
Kesin çıkar. Dikkatli ye, dişini kırma.
Ve son tablo. Pamuk Prenses ölür.
Bizi bırakıp nerelere gittin la Pamuk Prenses?
Abi sensiz hayatın ne tadı olur?
Nasıl kıydıysa o...
Kötü kötü.
Nasıl kıydıysa o kötü boklu cadı.
Tıgıdık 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 tıgıdık.
Biri geliyor.
Tıgıdık tıgıdık tıgıdık.
Bir prens olsa gerek.
Tıgıdık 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 tıgıdık.
Pek de yakışıklıymış.
Yakışıklı ama prens değil.
Tıgıdık tıgıdık.
Abi paşa bu. Paşa.
Tıgıdık tıgıdık tıgıdık.
Sen de kimsin babacan?
Ben Yeşil Vadi'nin paşasıyım. Tosun Paşa. Aa, ne oldu bu Pamuk Suzi'ye?
Kara şimşek yedi, zehirlendi.
Benim bildiğim kara şimşek gaz yapar.
Tosun. Oğlum sen bir şey yapmayacak mıydın?
Bir şey mi yapacaktın?
Oğlum.
Yapma öyle Arıza abi. Ayıp oluyor.
Oğlum ben seni değil sen prensesi.
Aa evet. Prensesi şey yapacağım değil mi? Ah canım öpeyim de gelsin. Tut şu altımı.
Bir şey hadi.
Ama sen...